İşte hocam ben iyi şeyler yapmak istiyorum. Ben de faydalı olmak istiyorum. Ben de güzel konuşmak istiyorum. Ben de o zaman negatif konuşmaları, şer konuşmalarını, hizmet etmeyen faydasız konuşmaları dinleme. Bizler mizaç terbiyesinde bazı danışanlarımıza ne yapıyoruz hocam? Şarkı dinlemek yasak. Ve şok oluyorlar böyle. Ama en çok yaptığım, en sevdiğim, zaten en çok yaptığın ve en sevdiğin olduğunu belli olduğu için yasakladım yani. Herkese yasaklamıyorum yani. Bazılarına da dizi izlemek yasak. Özellikle kime dizi izlemeyi yasaklıyorum biliyor musun? İnsanların eşleri böyle. İnsanların evi hep toplu. İnsanların çocukları akıllı, benimki böyle. Bakıyorum insanların çocukları şöyle. Nereye bakıyorsun acaba? Yan komşuya baksan bunlar değil. Sen televizyona bakıyorsun. Yani böyle bir kıyas içerisine girmesinin sebebi ne? Böyle algılıyor ama aktarımı böyle değil. Kendisinde de yapacak güç yok. Bu sefer isyan ve şikayete dönüşüyor.